<clears throat> Heh. Merhaba arkadaşlar. Şey ben ben çoğu zaman kendi YouTube'umda falan, yani mesela bir kanala bir kanal buldum. Luca Luca ismine öyle bir kanal var ve buradan BoraLo fanları veya Manif Manifest fanlarına sesleniyorum. Ben de Manifest fanıyım, BoraLo fanıyım, neyse. Buradan onlara ses buradan onlara sesleniyorum. O kanala dislike atın, abone olmayın. Ya da buradan abone olanlar varsa lütfen abonelikten çıksınlar. Çünkü o adam çok kötü biri. Yani herkes hakkında eleştiri yapıyor. Ee, <clears throat> yani bu, bu size bu uyarım olsun. Yani ona dis, dislike şeylerini boğun. Bu arada yirmi iki aboneye ulaş, ulaştık. Yani bin üç yüz tane kişi izlemiş. Bu izleyenlere yorum, yorumlara yorumlarıma falan bekliyorum. Yani yani valla yani size çok teşekkür ederim. Ne ama daha fazla abone bekliyorum. Neyse bakalım. Yani kısacası o kişi, yani o o Luca Luca X'e değil de mesela Boralo'yu ya da ya da Manifest Girl yok, at Manifest Girl kanal, kanallarına abone olun yani Manifest'in ana kanalına abone olun falan. Ya da Pinko Pinko Hilal yani falan ya da yani o üyelerin kanallarında abone abone falan olmaya çalışın. Bu videomu faydalı bulduysanız abone olun, beğenin. Ama yine de şunu da bilin. Mesela yani ben sadece abone olmanız için sizi yani abone olmanız için ya da bir şey yapmanız için zorlamıyorum ya da sırf abone olun demiyorum. Yani abone olsanız da olmasanız da siz, sizler, sizler benim takipçilerimsiniz. Pardon bir saniye. Yani kısacası beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Yani kısacası yani kısacası neyse bakalım. Abi de bir de benim bir de benim bir editçi editçiye falan ihtiyacım vardı. <laughs> Lazım yani ihtiyacım var. Hani böyle aranızda şöyle bir hani aranızda öyle yani şöyle böyle falan. Yani <clears throat> aranızda eğer edit yapmayı bilenler varsa onları e, <clears throat> on hani onları bizim yani benim eve bekliyorum. <laughs> Yani evi de olmaz. E, Gemlik e, Gemlik meydanına bekliyorum. Yok, meydanda olmaz. Neresi olur? Ha tamam. Tamamdır. Yani <clears throat> yani gerçekten yani editçileri Yani buradan edit yapmak, yani mesela benim benim kanalımda edit, mesela Boralo edit ya da manifest edit neyse, neyse vesaire edit yapmak falan, hani ya da benim kanalımda edit neyse bakalım. Yani benim kanalıma edit yapmak isteyenler benim kanalıma şey yani falan filan. <clears throat> Neyse valla yani bir de bir de yedi çeşit şarkımı nasıl nasıl bulduysanız buraya şey yapın, yani yorumlara yazın yine. Yani kısacası konuş, konuşmak isteyen olursa yorumlara bekliyorum. Yani şimdi kişisel bilgilerimi veremiyorum ama şu an yani nerede olduğumu söyleyemem. Sadece Gemlik, Gemlik civarlarında falan yaşıyorum. Gemlik. Yani Gemlik Manastır'dayım. Yani Manastır'dan biraz yürürseniz aşağıda aşağılardayım. Falan. Yani biraz neyse bakalım. Bu arada bu arada yani bu arada karne sonuçlarınızı şeyde bekliyorum. Benimki altmış bir. Yani benim karne notum maalesef altmış bir. Biraz okul okul hakkında da sıkıntılarım var. Neyse bunları söylemek biraz <laughs> garip oluyor ama. Neyse bakalım. Manifest ya da Boralo dinleyenler varsa onları yorumları bekliyorum. Aynı zamanda bana beğenin, abone olun falan. Ama sizi bu konuda hiç zorlamıyorum. Ve size bana abone olun ya da şey için sevmiyorum. Yani abone olmanız için sevmiyorum. Siz ben ben sizi gerçekten seviyorum. Kim olduğunu kim olduğunuzu bilmesem de. Bana abone olanlar ne olur? Yorum yorumlara gelsin. Yorumlara gelsinler ki hanginizin abone olup olmadığını ben oradan görebileyim. Neyse bakalım. Yine diyorum abone olmayı ya da bil, adamı abone olup bildirimleri açmayı, özellikle yani abone bildirimleri açmayı ve özellikle ama özellikle sürekli olarak beğenmeyi, abone olmayı, bir öyle <clears throat> zili açmayı unutmayın. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve buradan yine buradan Manifest ya da Boralo fanlarına ve dinleyenlere hani falan. Bu arada Boralo fanlarına YusoMix ve Cahit Lo kanallarına abone olmalarını tercih ediyorum. Neyse bakalım YusoMix ve Cahit Lo. Bu videoyu izle izliyorsanız siz de bana abone olun ne olur. Yorumlarda bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.